Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Uzun bir süre sonra size yeniden bir kısa bir üç dakikalık short çekeceğim ve hızlıca üç dakikaya sığdıracağım bazı teknik detaylar var ve kendim dahi bazı e, araştırmalarda bu bilgiye rastlamıyorum ve hatta fazlasıyla bilgi kirliliği var. Elimizde bir Lenovo M on e, üçüncü nesil bir tablet var. E, herhangi bir tablette de olabilir ama genel bilgi şöyle. Hep diyorlar ki işte power tuşuna basıp ses açma tuşuna basarak resetleyebilirsiniz. Bu her tablet için geçerli değil arkadaşlar. Bakın hatta bunu size uygulamalı olarak da göstereceğim. Ekrandaki hatayı ve oradan nasıl çıkacağınızı ve bu bilgileri her yerde bulamıyorsunuz. Ee, bakın bu videoda ben sizin başınıza gelebilecek her şeyi anlatacağım. Evet arkadaşlar, bakın ilk başınıza gelecek olan durum şu. Umarım e, kameram net gösterecek size. Şurada niye böyle yaptı? <laughs> Şöyle hemen düzeltmek istiyorum size. Ee, neden böylesin acaba? Heh, bakın şurada Fast Boot Mode yazar. Ee, Power tuşu ve ses açma tuşuna bastığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkar. Ve bunu da e, çok e, komik bir şekilde internette aratan insanlar ve bunun yok efendim power tuşuna basılı tutun bu moddan çıkarsınız diye video çeken insanlar var. Yani gülüyorum. Sadece <laughs> gülüyorum. İnsanlarla lütfen dalga geçmeyin. Gerçekten sorunlarına çözüm üretecekseniz video çekin diyorum. İşte bu mod başınıza gelir. Bu ekran karşınıza gelir. Gerçek olanı şimdi tekrar size göstereceğim. Evet işte arkadaşlar, az önceki o hemen şu köşede dikey moddayken gördüğünüz Fastboot Mode ekranından çıkmanız, evet power tuşuna yaklaşık sekiz on saniye basarak oluyor. Ama doğru boot ekranı için bakın şuradaki ekranı hemen size göstermek istiyorum. Ee, bu bilgiyi her yerde bulamayacaksınız. Bilgisayarcı ablanızın <laughs> bilgisidir. Ee, aynı anda hem power hem de ses açma kapama tuşuna aynı anda basmanız gerekiyor. Bu bilgi çok ince bir hassas bir bilgidir. Gelen ekran bu arkadaşlar. Bu ekranda şöyle göstereyim size. Bakın yine ses e, açma kısma tuşları ve power tuşu burada hemen yanda. Şöyle cihazımızı şu şekilde göstermiş olayım size. Burada bizim gelmemiz gereken ekranı da şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bakın şurada Wipe Data Factory Reset. Evet, şuradan ses tuşlarıyla buraya geliyoruz. Ve cihazımızı hemen görüyorsunuz. Resetleme ekranı arkadaşlar. Arkasından da power tuşuna bir kere basıyorsunuz.